Efendim şimdi hemen sizlere bir son dakika gelişmesini aktarmış olayım. Çok merak ediliyordu. ÖSYM açıkladı. YKS ne zaman yapılacak, başvurular başladı mı diye. ÖSYM'nin yayınladığı sınav takvimine göre 17-18 Haziran'daki Yükseköğretim Kurumları sınavı oturumları için başvurular bugünden itibaren yapılacak. Son dakika tekrar ediyorum. ÖSYM'nin yayınladığı sınav takvimine göre 17-18 Haziran'daki Yükseköğretim Kurumları sınavı oturumları için başvurular bugünden itibaren yapılacak. Depremden etkilenen 11 ildeki adaylardan da sınav ve başvuru ücreti de alınmayacak. YKS'de depremzede öğrencilerinden dedik sınav ücreti alınmayacak. Detayları öğrenelim. Melike Görür telefon attığımızda. Melike, çok merak ediliyordu. Son dakika bilgisi ÖSYM açıkladı. Nedir detaylar?
Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı 2023 sınav ve sonuç açıklama takvimini duyurdu ve buna göre Yükseköğretim Kurumları sınavı 17-18 Haziran 2023'te yapılacak. Başvurularını 8-23 Mart tarihlerinde alınacak. Sınav sonuçları ise 20 Temmuz'da açıklanacak. Kamu personel seçme sınavı genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri oturumları 23 Temmuz'da, alan bilgisi birinci gün oturumları 29 Temmuz'da, ikinci gün oturumları 30 Temmuz'da yapılacak. KPSS öğretmenlik alan bilgisi testi 6 Ağustos'ta düzenlenecek. KPSS sonuçları ise 25 Ağustos'ta duyurulacak bilgisi paylaşıldı ve deprem bölgesindeki depremzedelerden de sınav ücretleri alınmayacak. YKS sınavından ücret alınmayacak. Deprem bölgesinde olan sınava girecekler için sınav ücretleri alınmayacak.
Peki Melike Görür, teşekkür ediyorum. Çok önemli bir bilgiydi. Tekrar edelim. ÖSYM açıkladı efendim. YKS ne zaman yapılacak, başvurular başladı mı diye soruluyordu. ÖSYM'nin yayınladığı sınav takvimine göre 17-18 Haziran'daki Yükseköğretim Kurumları sınavı oturumları için başvurular bugünden itibaren yapılacak ve depremden etkilenen 11 ildeki adaylardan da sınav ve başvuru ücreti alınmayacak. Şimdi sınava başvurular 8-23 Mart 2023 tarihleri arasında yapılacak. Temel yeterlilik testi 18 Haziran 2023 tarihinde. Sabah oturumunda alan yeterlilik testleri, öğleden sonra oturumunda yabancı dil testi de uygulanacak. Tüm bilgiler de internet sitesinde ÖSYM'nin mevcut.